Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ders izleyine hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar ikinci dereceden denklemlerde uzman testimizi çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. Evet, sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Bayağı kalabalık bir ifade, bir eşitlik var. Gerçek sayılardaki çözüm kümesi kaç elemanlıdır? Şimdi arkadaşlar öncelikle şu ifadeyi birazcık düzenleyelim. Ben bu ifadeyi 3 artı x çarpı 3 eksi x çarpı x kare eksi 2x çarpı x eksi 3 eşittir. Tam kare açılımı yaparsak burası x kare artı 2x artı 1 eksi 1 olacak. Artı 1 eksi 1 birbirini götürürse burayı da x parantezine alırsak burası x çarpı x artı 2 şeklinde yazılabilir. Şimdi ben bütün ifadelerde x çarpanı olduğundan x'leri sadeleştirdiğim şey aslında denklemin köküdür. O yüzden denklemin ilk kökü 0 arkadaşlar. Ve x'lerin yok olmuş halini yazarsam, yani burası 3 artı x, 3 eksi x çarpı x, eksi burası da 2 çarpı x eksi 3 eşittir x artı 2 olacaktır. Şimdi arkadaşlar ben burayı 3 eksi x parantezine alırsam 3 eksi x parantezine alıyorum. Ortak çarpan. Burada arkadaşlar 3 artı x çarpı x kaldı. Burada da arkadaşlar dikkat ederseniz artı 2 kalacaktır. Eşittir. Burası da x artı 2. Ben şimdi arkadaşlar burayı düzenlersem, yani burası 3 eksi x çarpı x içeriye dağıtırsak burası x kare artı 3x artı 2 olacak. Bu da eşittir x artı 2. Şu ifadeyi de tekrar bir düzenlersem burası, şuraya yazayım. 3 eksi x çarpı x artı 2 ile burası x artı 1'in çarpımıdır. Eşittir x artı 2 olacak. X artı 2'ler birbirini götürdü ama götürdüğümüz şey kök olduğundan dolayı ikinci kökümüz eksi 2. Geri arkadaşlar 3 eksi x ile x artı 1 eşittir 1 kaldı. Bunu da düzenlersem arkadaşlar burası 3x artı 3 eksi x kare eksi x eşittir 1 olacak. Hepsini eşitliğin sağ tarafına gönderirsem burası x kare artı 2x eksi 2x olacak. 3'ü de karşı tarafa gönderdiğimiz zaman burası eksi 2.
Deltasını incelersek arkadaşlar bu ifadenin b kare eksi 4 tane AC, b dediğimiz değer eksi 2, eksi 2'nin karesi, eksi 4 çarpı a'sı 1, c'si eksi 2. Delta dediğimiz şey sıfırdan büyük çıkacağı için 2 kök de burada olacaktır arkadaşlar. O kökleri bulmuyorum. O zaman toplamda bunun 4 tane kökü çıkacak. Doğru seçeneğimiz Bursa. Bir başka sorumuz şu şekilde arkadaşlar. X kare eksi 32 bölü 4 eşittir eksi 28 bölü x kare eksi 9. Gerçek sayılardaki çözüm kümesi nedir? Şimdi burada arkadaşlar içler dışlar çarpımı yapıp bu ifadeyi 4. dereceden bir denklem haline getirip sonra değişken değiştirme yöntemiyle yapabiliriz. Ya da şıklardan deneme yanılma yöntemiyle arkadaşlar çözüm kümesini tahmin edebiliriz. Şimdi normalde içler dışlar çarpımı yaparsak arkadaşlar ortalık birazcık karışacak. O yüzden biraz deneme yanılma yöntemiyle soruyu çözmeye çalışacağım. Mesela arkadaşlar A şıkkında çözüm kümesinin ilk elemanı olarak eksi 4 yazıyor. Eksi 4 acaba bu denklemi sağlar mı? X yerine eksi 4 yazarsak arkadaşlar x eşittir eksi 4 için. Dikkat ederseniz burası eksi 4'ün karesi eksi 32 bölü 4 eşit midir? Eksi 28 bölü 4'ün karesi eksi 9'a. Burası eksi 16 bölü 4. Burası da eksi 28 bölü 7 olacak. Eşitlik sağlandığından dolayı arkadaşlar çözüm kümesinde kesinlikle eksi 4 var. Yani C ve E seçenekleri değil. Bir de arkadaşlar eksi 5'i deneyelim. Eksi 5'i denersek x eşittir eksi 5 için eksi 5'in karesi eksi 32 bölü 4 eşit midir? Eksi 28 bölü eksi 5'in karesi eksi 9. Burası arkadaşlar 25'ten 32 çıkarsa eksi 7 bölü 4 olacaktır. Burası da eksi 28 bölü 25'ten 9 çıkarsa 16 olur. Eksi 7 bölü 4. Eşitliğin sağ tarafı da 4 ile sadeleşirse burası da eksi 7 bölü 4. Doğruluk sağlanır. Demek ki denklemin çözüm kümesinde eksi 5 de olacak. O zaman eksi 4 ve eksi 5'in tek olduğu seçenek var. Doğru cevabımız Adana. Sorumuz şu şekilde. X artı 3 ile x eksi 3'ün çarpımı eşittir 20 bölü x'in karesi. Gerçek sayılarda çözüm kümesi kaç elemanlıdır? Bu ifadeleri çarparsak 2 kare farkından burası x kare eksi 9 gelecek, eşittir. Burası da arkadaşlar 400 bölü x kare olacaktır. İçler dışlar çarpımı yaparsak burası x üzeri 4 Eksi 9 tane x kare, 400'ü de sol tarafa gönderdim. Eksi 400 eşittir 0. Çarpanlarını ayırırsak x kareye x kare 400'de arkadaşlar ben isterseniz şurada parçalayarak görelim. 2'ye böldüm 200, 2'ye böldüm 100, 2'ye böldüm 50, 2'ye böldüm 25. İsterseniz şuradan gözüküyor arkadaşlar. 25 çarpı 16, yani çarpımları 400. Toplamlarında ben bunun eksi 9 yapabilirim. Burayı eksi 25'e artı 16 alacağım. Çarpımları 400, toplamları da eksi 9 olacak. Buradan x kare dediğimiz ifade 25 eşit olacak. X kare dediğimiz ifade eksi 16. Bunun çözüm kümesi gerçek sayılarda boş küme. Bunun da gerçek sayılarda kökleri 5 ve eksi 5'e eşit. 2 tane çözüm kümesi var. Doğru seçeneğimiz Ceyhan. Bir başka sorumuz şu şekilde. X kare eksi 2'nin karesi eşittir 5 çarpı 1 artı x çarpı 1 eksi x artı 1. Şimdi arkadaşlar şurada iki kare farkı var. 2 kare farkı uygulayacağız. Burada da tam kare açılımını yaparsak. Yani burası x üzeri 4 eksi 4 tane x kare artı 4 eşit olacak. Burasını 5 ile çarpacağız. Şu iki kare farkını yaparsak burası 1 eksi x kare gelir. Artı 1. Düzenliyorum burayı. X üzeri 4 eksi 4x kare artı 4 eşittir 5 eksi 5x kare artı 1. Hepsini arkadaşlar şu sol tarafa gönderirsek burasını düzenli yazarsak x üzeri 4 artı bir tane x kare olacak arkadaşlar. Burası da eksi 2 eşittir 0. İfadeyi çarpanlarına ayırırsak x kareye x kare, burayı da artı 2'ye eksi 1. Buradan x kare değerimiz eksi 2, x kare değerimiz 1 gelir. Buradan da x değeri ya 1'dir ya da eksi 1 eşit. Buradan denklemin çözüm kümesi arkadaşlar boş küme gelecektir. Aradığımız doğru seçenek Ceyhan seçeneği. Sorumuz şu şekilde. 3x kare artı 1 bölü 6x artı 1 eşittir 6x eksi 1 bölü 3x kare eksi 1. Denklemin çözüm kümesi nedir? İçler dışlar çarpımı yaparsak arkadaşlar burada 9x üzeri 4 eksi 1 eşit olacak 36x kare eksi 1'e. Eksi 1'ler arkadaşlar eşitliğin her iki tarafında var. Bunlar birbirini yok etti. Burada da 9'ları sadeleştirirsek x üzeri 4 eşittir 4x kare olacak.
O zaman ben eşitliğin bu tarafını alırsam eksi 4x kare eşittir 0. X kare parantezine alırsak burası x kare eksi 4 eşittir 0 olacak. Karesi 0 ise x değerimiz buradan 0 bulunur. X kare eşittir 4 olacak. Aradığımız x değeri 2 ya da eksi 2. O zaman bu denklemin çözüm kümesi arkadaşlar toplamda 3 tane 0, 2 ve eksi 2. Yani doğru seçeneğimiz Adana olacaktır. Son sorumuz arkadaşlar şu şekilde. Kök içerisinde x kare eksi 2 artı 4. dereceden x kare eksi 2 eşittir 2 ise denklemin gerçek sayılardaki kökler toplamı nedir? Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Değişken değiştirme yöntemiyle, yani ben 4. dereceden x kare eksi 2 ifadesine m dersem kök içerisinde x kare eksi 2 değeri arkadaşlar m kareye eşit olacak. Düzenlediğimiz zaman burası m kare artı m değeri 2'yi de eşitliğin sol tarafına attık. Eksi 2 eşittir 0. Çarpanlarını ayırdığımız zaman m'e m artı 2'ye eksi 1, m değerimiz buradan eksi 2, m değerimiz de buradan 1 gelecektir. Şimdi biz 4. dereceden x kare eksi 2'ye m demiştik. Bu ifade arkadaşlar eksi 2 ve 4. dereceden x kare eksi 2 eşittir 1 dersek buradan çözüm kümesi arkadaşlar boş küme gelir. 4. dereceden bir ifadenin köklü değeri negatif sayıya eşit olamaz. Burada da arkadaşlar 1 çıktıysa x kare eksi 2 1'e eşittir. Buradan x kare eşittir 3 olacak. Buradan da arkadaşlar aradığımız x değerleri ya kök 3'tür ya da eksi kök 3'e eşit olacaktır. Kökler toplamı da arkadaşlar kökleri topladığımız zaman 0 buluruz. Doğru seçeneğimiz Bursa. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.